Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere garanti üzerinden nasıl beş yüz lira hatta altı yüz lira kazanacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Garanti B B V A'lı olmaları için yakınlarınızı mobile davet edin. yüzer lira kazanın kampanyası yapmışlar. Detaylı bilgiye basalım. Sizlere de hemen aktarayım bunları arkadaşlar. Ee, şimdi benim bir üyeliğim var burada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Garanti e, gerçekten uzun süreli bir banka. Şimdi bunu hemen size nasıl yapılacağınızı detaylı detaylı anlatayım arkadaşlar. Yakınlarınızı, yani tanıdıklarınızı veya başka birine nasıl davet edeceğimizi anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi garantinin uygulamasının içerisinde, içerisinde garanti uygulaması içerisinde mobilden davet etme linki var arkadaşlar ve kodumuz var. Bunu beş kişiye daha atabiliyoruz arkadaşlar. Bunu beş kişi yapabiliyor yani. beş kişi yaptığında beş yüz lira. Ama siz hiç müşteri değilseniz toplam altı yüz lira kazanacaksınız. Çünkü birinin kodundan gireceksiniz, yüz lira girecek. beş kişi daha davet edip beş yüz lira daha alacaksınız, altı yüz lira olacak. Mobilden giriş yaptıktan sonra arkadaşlar e, garanti uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Mobilden giriş yapıyorsunuz. Müşteri olmak adımlarını iz-, izliyorsunuz arkadaşlar. İlk defa temassız müşteri alma teknolojisiyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu nasıl? Yani internet üzerinden yapacaksınız arkadaşlar. Görüntülü bir şekilde temsilciyle konuşup yapacaksınız arkadaşlar. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar benim promosyon kodumla girdikten sonra size iki hafta içerisinde hem bana hem size yüz liralık vadesiz T L hesabımıza aktarılacak arkadaşlar. Vadesiz T L bildiğiniz gibi banka kartı. Herhangi bir kredi kartı işlemi değil arkadaşlar. Banka kartı oluşturuyorsunuz ve yüz lira kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Gerçekten çok basit işlem arkadaşlar. Size de yapmanızı tavsiye ediyorum.